Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bilinmeyen oyuncu Bil. Bugün ne yapıyoruz? Futbol oynuyoruz. Ama şöyle. Herkesin iki canı oluyor. Herkesin kendi bir kalesi oluyor. Yani tek kale maç olur ya. Öyle gibi düşünün. İşte kalemizi koruyoruz. Bizim kalemize iki gol atarlarsa biz eleniyoruz. Ve en sona kalan kişi de kazanıyor. Bence anlamışsınızdır. beş saniye sonra oyunumuz başlıyor o zaman. Böyle atıyoruz işte, bak böyle. Bak şimdi işte Ankara Messi. Ankara Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. İşte bakın böyle. Bence biz başlayalım. Biz Roblox'um olsa alırdım bu arada. Hulk gibi olurdum. Bana kimse gol atamazdı. Çok güzel olurmuş. Ne oluyor? Aha başladık mı? Of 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 of. Başla başla başla. Başla ki. Arkadaşlar size yolluyorum. Gol attım. Ben attım ben attım. Of of of. Ne oluyor la? Benim bir canım mı kaldı? Abi kaleden çıkmayacağım. Sanki paslaşıyoruz. Oy! Çok güzel gol attı çocuk. Portekizli misin oğlum sen? Çocuk Portekiz'den. Portekiz bayrağı çıkıyor arkasında. Yolla. Ne? Oğlum kime yolladın? Yes. Tek şu yeşilli çocuğun iki canı var. Bir de şu sarıklı. Oğlum ne yapıyorsunuz? Yeşili alsanız biter. Allah. Ronaldo gitti. Ben korkarak oynuyor. Of, Cristiano Ronaldo aldı. Yeşil, yeşil. Sarı olan ne oluyor? Top buraya gelse var ya mavi atacağım.
Bak bizim bu oyuna karışak. Aa. O Ronaldo şeyi çıktı, gördünüz mü? Çocuklar Ronaldo şey. Ben kaydı duracağım. Ya abi bu ne ya? Arkadaşlar ya. on altı Robux bekliyoruz zaten. Ya bunlar ikisi mavi takım olmuşlar, bize saldırıyorlar. Sarı seni tutuyorum ha. Ve arkadaşlar o zaman biz bence uzatmayalım, oyunun sonuna geçelim. Ve arkadaşlar sarı elendi. Bu maviyle ikisi kaldı. Büyük ihtimal kapalı mavi kazanacak. Ya da kapalı Ronaldo. E, sarıyı tutuyordum. Sarıyı ikisi birlikte elediler. Evet, çocuk kazandı. Bir dakika olmadı mı? Evet, to keşke topa dokunabilsem. Ne yaptı? Açık mavili kazandı. Yani arkadaşlar gerçekten bence bu oyunda şike. Ya bu ikisi takım olmuş, bize saldırıyor ya. Biz de niye takım olmuyoruz? Ronaldo seni sev... Ronaldo çocuk seni hiç sevmedim. Sana küstüm. Çocuğun, çocuğun ekstra hızlanması var. O yüzden bize geçiyor. Bir de düşünsenize arkadaşlar. Herkes iki canla başlamış. Ben bir canla başlamışım.
Başlıyor. Dörde mi oynuyoruz? Dörde dört. Ay, <laughs> pardon pardon. Dört kişiyiz. Gel sarı takım olalım, maviye eleyek. Ondan. Sarı gitti. Bana mı gitti top? Ben tutuyorum kalemi artık. Ben çıkmıyorum. Bana niye dalıyorsun çocuk? Uy, <laughs> benim asistim var ya. Çok güzel asist yapmışım. Kardeşim bizim de robotumuz olsaydı biz de yapardık böyle şeyler. Paslaşıyorlar. Ben alamam ben o topu. Adam da bizden daha fazla. Kardeşim. Topu onun kalesine at. Ben tutar. Evet, yeşil elendi. Ben korkuyorum, ben gitmiyorum. Ya biraderler siz bize, sen bana düşman mısınız oğlum? Ya ayıp ama ya.
E direkt bana saldırdılar. Ayıp ama. Sen kimsin? Hugo I P R F T P P H Y S T C K H. Meksik bak en büyük Türkiye oğlum. En büyük Türkiye. Aladdin. Meksika kötü. Görüyor musun, görüyor musun sarı? Bizi böyle çatı çutur elersen görürsün sen gününü. Al gör gününü. Ele şimdi bak. Maviye de yine mavi kazansın senin sayende. Ya abi yine bu açık mavi kazandı ya. Çok gıcık oldum bu açık maviye. Ben burada duracağım abi. Görevlere bakalım. Olmuş, olmuş, olmuş. Bir oyun kazan. Kazanamadım ki. üç oyun kazan. Onu da kazanamadım. beş gol elde et. E beş gol de yapamadım. E nasıl oluyor ya bu? Gol efektleri bakalım. Skibidi Messi. Among Us. yüz bin mi? Oha. Dolandırın insanları abi. Beni dolandırıyorlar ha. beş kişiyiz. Ben kaledeyim artık birader. Abi kırmızıya yapma be. Oh! Yes! Yes! Açık mavi helal. Şu biraz ışığı açalım. Lah! Yes tamam. Açık mavi artık duruyor. Elendi. İşte o yüzden kalemden çıkmıyor.
Arkadaşlar ilk üçteyim. Bana, beni eler, beni eleyecek bak. Ben mavi takırsam beni eler bak bu mavi. İzleyin. Bunlar yine şimdi abicim siz niye birlik oluyorsunuz? Paslaşma izlemek çok güzel. Lan. Bir dakika. Benim iki canım mı varmış? Aa. Ben bir canım var sanıyordum. Tamam onun onun da bir canı. Valla ben finale kalayım benim için yeter kardeşim. Benim ben benim bir canım var sanıyorum ben o yüzden kalemden çıkmıyor. Oğlum bak. Bana saldırma oğlum bak. Bana saldırma. Mavi koş. Haydi mavi. Finale götür beni. Mavi. Oha evet. Abisi Messi'li. Oğlum beni salın la. Biz Ronaldo Messi kapışması izlemeyeceğiz. Biz. Niye beni tutuyorsunuz o? Ya böyle bir şans olamaz birader ya. Bu maçta şike var. Soruşturma başlasın. İyi bari bu sefer bu kapalı mavi kazandı. Hugo iri P V B F S Ş. Ya böyle işte garip bir isimdi. Hepsi hayvanlar. Messi, Ronaldo. Ya Ronaldo keşke paralı olsaydı abi ya. üç yüz yirmi mi? Oha. Kanka dolandırın bizi. Es kaç para? sekiz bin. Çocuk. Niye? Niye? Alan parasız. Parasız. Mezar taşı. Oho satın al. Ama para verilmiyor sanırım.
Ben duyuyorum böyle. Uy, ben gol attım oğlum. Çok güzel yapıştırmadım mı? Ters köşe. Ay abi ya. Gitti. Beni kasmayın bu işe, al. Finale kalacağım. İki canım var. Finale kalacağım. Çok açık mavinde bir canı kalırsa efsane olur. Benim için iyi olur. Ben kazanacağım. Kimin gider? Benim mi canım gidecek? Sahneye bitse ne olur bro. Yes. Herkesin bir canı, tek benim iki canım. <laughs> Siz kendi aranızda oynayın çocuklar. Ben finale kalsam yeter. Birader sen niye bana saldırıyorsun? Git. Mavi gel birleşelim, bunu öldürek. Birader niye ben? Mavi saldır buna, helal mavi. Bastır mavi. Finaldeyim iki canla. <laughs> Gel. Abi ya. Ne? Abi nasıl oluyor bu? Bir dakika. Kanka bir şey diyeceğim. O gol değil miydi? Yani bir şey arkadaşlar. Ben, o gol değil miydi? Yani arkadaşlar bu ne? Vallahi bence o goldü. Direkt iki dire üstüne çarpıp çizgiye geçti. Saymadı. Gerçekten çok sinirliyim şu anda. Kazanmayı çok isterdim. Ama merak etmeyin. Ben eskisi kadınaysam her oyunu bitireceğim arkadaşlar. Her oyunda kazanacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle videolar için de like atın. Herkese görüşürüz ve bay bay. Like.